Selamünaleyküm arkadaşlar. Arit bölgemizde bir tane daha mezar gibi bir yer. Yaklaşık 8 metre kadar bir yığma tepe yapılmış. Size burayı da gösterelim dedik. Böyle bir yer arkadaşlar. Defineciler tarafından kazılmış. Böyle duvarlar falan var. Acayip de bir koku var yani. Şöyle kerpiç kırıkları da çıkmış. Şöyle kerpiç kırıkları var. Arkadaşlar bayağı büyük kazılmış yani burası da.